Merhaba arkadaşlar. Niteleme sıfatlar karşınızdayım arkadaşlar. Bir önceki videoda ön attan bahsetmiştim. Yani sıfatların temelini atmıştık beraber. Nasıl oluştuğunu. Şimdi burada niteleme sıfatlarıyla devam ediyoruz. Nasıl sorusunu sorarak isme. Şimdi isme nasıl sorusunu soruyorum. Ve cevap alıyorsam sıfattır. Dikkat. İsim. Yani şöyle söyleyeyim. Hani bizim burada yeşil kazak diye ben yazmıştım ya geçen şeyde. Nasıl kazak? Yeşil kazak. Ha bak. Nasıl sorsan cevap verdi. Çünkü isim. Kazakmak olmadığından isim olduğunu anlamıştım. Ve nasıl sorsan cevap vermiştim. Şimdi örneğimizi bir inceleyelim. Bunlarda veren var mı? Hoşgörülü insanlar her zaman sevilir. Doğru söylemiş. Gerçekten sevilir. Ama bizim işimize yarayan ne bakalım? Onu bulabilirim. İnsanlar insanmak oluyor mu? Olmuyor. İstesen de olmuyor. Vursan, kırsan, parçalasan da olmuyor. Kızsan da olmuyor. İnsan burası at oldu. Bak. İsim demedim. At. Şimdi soruyorum. Nasıl at? Sordum, cevap aldım. Ne oldu o zaman arkadaşlar? Hoşgörülü at oldu. Aa, hoşgörülü ön at. Ön at oldu. Ve burası niteleme sıfatı. Neyse oldu kısaca. Anlaştık mı? Şimdi geldim diğerine. Eski pantolonunu kullanmıyorsan birine verelim. Pantolonmak oluyor mu? Olmuyor değil mi? Ha, burası at. Doğru mu? Doğru. Şimdi geldim. Soruyorum. Nasıl at? Eski, nasıl pantolon? Eski pantolon. Bak, ön oldu, gördün mü? Peki yine ne oldu? Neyse. Niteleme sıfatı. Bak, ön, at, niteleme sıfatı. Bitti bak, niteleme sıfatı bu kadar. Gördük mü? Kurumuş yapraklar diyorum değil mi? Nasıl yapraklar? Kurumuş yaprak. Al sana yine bir niteleme sıfatı değil mi? Heh, mantığını anladık mı? Ön, at. Hocam önüne at geliyor. Önüne at geliyor. Önüne at geliyor. Nokta. Bitti. Bitti bu kadar. Anlaştık. Şimdi geldim. Sıfatları pekiştirmeye geldik. Sıfatları pekiştirme arkadaşlar ilk hece artı MPRS ve tamamıyla oluyor. İkileme yoluyla oluyor ve mı, mi ve ama yardımıyla oluyor. Yani burada mı, mi'yi de yani bir cümlede mı, mi kullanabilirsin. Bir cümlede amayı kullanabilirsin. Bunu pekiştirmek için. Ama ikisini bir arada kullanamazsın. O ayrı bir şey. Yani pekiştirmek için. Bir tanesi kullanman yeterli. Peki ilk hece MPRS tamamı ne demek hocam? Bak şimdi. Sağlam sözcüğümü ben bir alıyorum.
Sağlam sözcüğü. Peki ilk hecesi nedir? Sağ. Doğru mu? Doğru. Şimdi geldim. Sağ'ı aldım. Bak şimdi. Şöyle sağ diyelim. Biraz sıkıntı olmuş ama. Biraz dolmuş herhalde. Sağ dedim. Bak ilk hecemiz bu. İlk hece. Sonra geldim. MPRS getir diyor. Ben buraya getiriyorum MPRS'i. Sonra kelimenin tamamını yaz. Sap sağlam. Araya da A türüyor. Eşittir. Ne oldu? Sapasağlam oldu. Gördük mü? Şimdi ben bir örnek daha yazayım. Bunu da sen bir yap bakalım. Nasıl yapıyorsun? Zor muymuş? Baktık şimdi. Ben şöyle kalemi bir değiştireyim arkadaşlar. Temiz sözcüğüne bir bakalım. Temiz. İlk hece kısmı nedir? T. Doğru mu? Doğru. Şimdi MPRS'e getir bana bakalım. Artı ter oldu. Birisini getirdim. Artı temizi yazıyorum tamamı. Eşittir. Tertemiz oldu. Doğru mu? Peki gel de bunu bir de cümlede kullanalım. Şimdi tertemiz. Ben bunu şöyle bir sileyim arkadaşlar. Bakıyorum tertemiz. Şimdi yazıyorum tertemiz giysiler. Tertemiz giysiler giyerek yola çık. Yola çık. Değil mi? Ha. Şimdi bak bakalım. Ne oldu? Sana cümlede soruda böyle verecek. Bak tertemiz. Gördün mü? Bitti. Anlaştık mı? Basitmiş yani, değil mi? Şimdi geldim ikileme yoluyla. Bak şimdi. İkileme yoluyla çok duymuşsundur. İkilemeler biliyorsun en az iki sözcükten oluşur. Bak şimdi. Ben birkaç örnek yazayım. Yani çok üzerine durulacak bir kısım değil. Ama burası %99 burası sana gelecek. Haberin olsun. Şimdi yazdım. Yırtık, pırtık, giysiler dedim. Sonra geldim. Bir cümle daha, bir şey daha yazdım. Hatta derli toplu, derli toplu odalar.
Dediğim zaman nasıl oldu? Yırtık nasıl giysi? Yırtık pırtık giysi değil mi arkadaşlar? Şu kısım benim neyimdir? Artık pekiştirmemdir. Unutma. Derli toplu nasıl o da? Derli toplu. Burası da benim pekiştirmemdir. Peki hocam neden pekiştirme demiştir? En az iki tane sözcük oluyor sıfat. Ondan. Bitti. Anlaştık mı? Yırtık pırtık o giysiler, derli toplu odalar dediğin zaman vesaire, bunları ben ne diyorum? İkileme yoluyla pekiştirme diyorum. Şimdi geldim bir de mımi ve ama yardımıyla oluyor. Hocam mımi ve ama yardımıyla. Burada da nasıl bir şey oluyor biliyor musun? Ben söylüyorum ya, onun daha üstü gibi algılamanı istiyorum senden. Bak şimdi. Şöyle bir yazalım cümlemizi. Diyoruz ki güzel mi güzel, güzel bir kız gördüm diyorum mesela. Böyle bir örnek verelim. Şimdi bak bakalım güzel kardeşim. Mi'yi gördün mü? Gördün. Şimdi sana gelir de şeyi vermeyebilir belki. Nasıl kız? Güzel mi? Güzel bir kız. Bak gördün mü? İki sözcükten oluştu. İki sözcükten oluşuyorsa araya da mi gelmiş bak. Ne oldu burası? Pekiştirme artık. Pekiştirme. Peki hocam sıfat mı? Nasıl kız? Güzel mi? Güzel. Al. Sıfat. Burası sıfatlarda pekiştirme. Peki hocam mi'yi nasıl anlayacağım? Güzel mi? Güzel. Hani böyle güzel mi güzel? Güzelden daha da güzel anlamı veriyor. Bak gördün mü? Pekiştiriyor anlamı. Ha hocam doğru dediğin gibi mi pekiştirmeymiş. Anlaştık mı? Şimdi ben diğer bir örneğimi daha yazayım şuraya. Arkadaşlar şunu bir sileyim. Bu sefer de sıcak şöyle bir yazar amayı da. Sıcak kalemimiz arkadaşlar biraz açık kalınca mürekkep kuruyor. Sıcak ama ne sıcak günler var. Günler var. Günlerimiz var hatta. Diyelim şuraya i'miz diye ekleyelim. Heh. Şimdi bak bakalım sıcak nasıl? Bu şekilde arkadaşlar sıcak derken ama sıcak gün nasıl günler? Sıcak ama ne sıcak günler. Bak ama ne yapmış burada? Pekiştirmiş. Pekiştirme sıfatı diyoruz. Ama sen neyi bileceksin? Şunu muhakkak bileceksin, şu kısmı. Benim şu yazdığım var ya ilki.
Şöyle. Burayı muhakkak bilmelisin güzel kardeşim. Burayı bil, pekiştirmeleri affetme. Ha, buralar da çıkabiliyor ama sen burayı bulamazsan buraya müracaat edeceksin. O da sana yardımcı olacaktır. Anlaştık mı? Arkadaşlar, niteleme sıfatları ve pekiştirmeyi gördük. Şimdi biraz da unvan sıfatlarına geçeceğiz ve adlaşmış sıfat diyeceğiz. Ondan sonra da belirtme sıfatı Allah'ın izniyle geçeceğiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.